Verilenlere göre X elementinin atom kütlesi kaç gram bölü moldür? Tepkimeyi incelediğimiz zaman arkadaşlar, tepkimede girenlerde X var ve bir de ürünlerde X2O3 var. Ve bize zaten bu maddelerin kütleleri verilmiş. Şimdi toplam ürünlerdeki X2O3'ün kütlesi 20,4 grammış. Tepkimeye giren X'in kütlesi 10,8 grammış. Bakın başka ürünlerde ya da girenlerde X maddesi yok. O zaman X'in kütlesi değişmeyecektir. Girende neyse X'in kütlesi üründe de o olur. Bu durumda bileşiğin toplam kütlesinden X'in kütlesini çıkarırsam oksijenin kütlesini bulmuş olurum. Bu da 9,6 gramdır. Eğer bileşik 1 mol olsaydı 1 mol X2O3'te 48 gram oksijen atomu bulunacaktı. Acaba bileşik kaç mol ki 9,6 gram oksijen bulunuyor dedim. Buradan 0,2 mol bileşik buldum. 0,2 mol bileşikte, yani o zaman X2 de 0,2 moldür. 0,2 mol X2'nin kütlesi 10,8 ise 2 molünün kütlesi 108 gram, yani 1 molünün kütlesi 54 gram yapar X2 için. Bize tek X atomunun kütlesi sorulduğundan kütle 27'dir. Cevap B seçeneği. Verilen bilgiye göre başlangıçtaki alaşımda magnezyumun molca yüzdesi kaçtır? Magnezyumun mol sayısına A, alüminyumun mol sayısına 2B dedim. Katsayıdan dolayı bir daha kesirli işlemlerle uğraşmamak için. Bu durumda oluşan hidrojen A mol ilk tepkimeden, ikinci tepkimedense 3B mol oldu. Şimdi kütleleri üzerinden soru verildiği için 1 mol magnezyum 24 gram, A molü 24A gram yaptı. 1 mol alüminyum 27 gram, 2B molü 54B gram yaptı ve bunların toplam kütlesi 132 grammış. Hidrojenlere geldiğimde oluşan hidrojen 2A gram hidrojen ve toplamda 6B gram hidrojenin kütlesi de 14'müş. İkinci tepkimeyi eksi 12 ile genişleterek tepkimeyi topladığımda eksi 18B eşittir eksi 36 buldum. Yani buradan B'nin değeri 2, A'nın değeri 1 çıktı yerine yazdığımda. Alüminyumu 2B olarak almıştık. Yani toplamda toplam mol sayısı 5 mol oldu. 5 molde 1 mol magnezyum varsa yüzde kaç vardır dediğimde %20 bulunur. Cevap A seçeneğidir.